<clears throat> Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim, teşekkür ederim. Ee, yani beklenilen yapılamadı sınavda. Ee, yapacak bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı böyleymiş. Ee, yani aile üzerinde bir mobbing başladı zaten. Ama yani yani ne bilmiyorum ne diyeceğimi. Ee, şöyle bir şey düşünmüştüm ama bana sonradan saçma geldi. Üniversiteye gidip üniversitede hazırlanmayı planlıyordum ama abi yani en, en rahat bölüme bile gitsen yani üniversitede olsa ders çalışmak zorundasın yani. Yani illa bir şekilde. Ee, sonrasında dedim ki abi hani bir şekilde yani yüksek ihtimalle mezuna kalacağız. Sayısal yüz yirmi iki bin yaptık. Ee, benim geçen sene yaptığıma göre e, çok iyi bir sıralama. Geçen sene beş yüz elli binle e, mezuna bırakmıştım arkadaşlar. <clears throat> E, sonrasında zaten e, direkt Y K S, yani M S üç sonrası Y K S iki bin yirmi beş çalışmaya başlamıştım. E, bu hani süreç böyle devam etti. beş yüz yirmi beş bin, yani beş yüz işte o, o civarlarda bir sıralama yaptım Y K S iki bin yirmi dörtte. Y K S iki bin yirmi beşte yüz yirmi iki bin yaptım ve gayet iyi, güzel bir ilerleme yaşadık. Ama işte her zaman öyle olmuyor. Şimdi de tekrar devam etmeyi düşünüyorum. E, desteklerinizi bekliyorum bu konu hakkında. Eleştirilerinizi yani ama güzel bir şekilde bana des, hani destek deyim, demeyeyim de fikir vermek isterseniz fikrinizi açığım. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Ee, eğer mezun kalırsam da yaz tatili bitene kadar şöyle bir ilerleme yapmayı düşünüyorum. Geometride e, eksiğim olduğunu biliyorum. Y K S'de de zaten <clears throat> T Y T adına beş soru yapmıştım. A Y T'de de üç soru yapmıştım. Ee, yani bu zaten çok büyük bir eksik. Yani normalde yapan insan sınavında ya zaten yetiştiremedim, orası ayrı bir şey zaten de. <clears throat> E, T Y T matematik zaten e, zaman aldı bayağı bir. A Y T matematikte de yapamadık. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi geometriyle başlayacağım. E, yaz tatili bitene kadar geometride güzel bir yol ilerlemek istiyorum. Çünkü e, denemelere falan hani geometri adına moralli girmek istiyorum en azından. Ya benim bir sene daha çalışacak gücüm var mı bilmiyorum ama yani e, Bilmiyorum yani keşke geleceği görsem yapabiliyor mu yapamıyor mu önümüzdeki sene. Onu görüp de ona göre çalışsam keşke. Ya da direkt hani o yola öyle şekil girsem. O şekilde girsem. Ee, sizce ben yani nasıl ilerlemeliyim? Nasıl gitmeliyim? Onları da bir yazarsanız güzel olur benim için. Şimdiden hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.